Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Slither oynuyoruz. Slither yeni bölümü, bölümüne hoş geldiniz. Daha çok istiyorsanız like atmayı unutmayalım ve abone olmayı unutmayalım. Benim sesim çok değişik çıkıyor e, konuşurken. Aslında sesim benim öyle değil, çok değişik çıkıyor konuşurken. Daha, daha demin daha video çektim. Onun da annemle bozdu. Annem diyorum. Abi, abimin arkadaşı bozdu. O için o videoyu sildim ben. Bir tane daha video çekiyoruz. Şu adamı dolayacağım. Dolu gel buraya gel. Gel ağzına. Arkadaşlar hedefimiz birinci olmak. Ben içinde birinci olmak diye hedefimiz yok. Onun için fazla sevinmeyeceğim ben. Öldük direkt. Yani. Klasik Enes. Şu adam öldü. Aha öldürdük. Allah, adamı öldürdük. O şunu öldürdük. Yeee. Anam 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 anam. Bakayım direkt. Aha şunu öldürdük. Şunu yiyelim bari. Ziyan kalmasın. Lan dur. Basma Enes. Arkadaşlar yirmi dokuzuncuyuz. Şu adamı dolayı. Aha şu adamı öldürdük. Bas Enes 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 Enes. Lan Enes ya Enes. Olmadı Enes ya. Ya o. Biz böyle devam edelim, basalım. Şu adamı öldürelim hadi. Öldürdük adamı. Devam et Enes, devam et Enes, devam et Enes, devam et. İyi. <clears throat> Yedik. Şunu da alalım. Şu Amerikan'ı öldürelim arkadaşlar. Amerikan'ı gel buraya. Gel. Amerika sen niye karışıyorsun yeşilli? Ya yeşil karıştı ya. Gel şuraya. Hepiniz benim dizim altına yiyeceksiniz lan. Şunu öldür. Bas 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 bas. Ya yiyorlar ya. Gıcık oluyor bak, gıcık. Şöyle şunu alalım. Şöyle gidelim. Ne zaman yiyeceğiz lan? Bak tek göz. Gel buraya sen. Tek göz. Nasılsın? Oldu mu senin içine? yirmi üçüncüye düştük arkadaşlar.
Adam hiç fark etmedi doldu mu? Daha yeni fark etti, öldü. Dedi ki ben bu için yaşamam dedi, öldü. Şunu şöyle dolayım ben. Hadi. Enes. Enes. Ya Enes, Enes ya. Ya. Arkadaşlar çok güzel gidiyorduk. Öldük ya. Şu adamı öldürsek ve gitsek gitsek şöyle ölecek bir Enes asla. Hapşırasım geldi. Ay. Ay. Enes. Ah ah. Arkadaş ya. altıncı dakika olsun. Hatta altı diye bayağı bir olsun. Videoyu kapatırım az sonra zaten. Uykum geldi. Enes ölmeyeceğim. Arkadaşlar video birinci olsak kapatacağım videoyu direkt. Arkadaşlar biz şey çekiyorduk. Zombi video, videosu çekiyorduk. Ee, çekemiyoruz. Arkadaşlar şeyde e, solda. Onun için o zombi videosunun bölüm üçün sonunu yaptık. Onu size söylemek için. Sonunu yaptık biz için. Daha, daha canlı çekecektik. Onu söyledim. O, o da iş yaptı işte. Arkadaşlarla gezecektik işte. O da yaptı. Vlog çekeceğim. Çek. Ya o da vlog olmamıştı. Onun için o, o şeyi silmiştim ben. Video silmiştim. Onun için yani çekemedim. Ama çekeceğim. Söz vermeyeyim de çekeceğim.
Gel. Gel. Gir. Gir. Çıkma sakınlıkla. Çıkma çıkma. Ya bu kadar mallı anam. Bir yere bakıyordum ya. Bir yere bakıyordum arkadaşlar ya. Arkadaşlar bu son oynayış olsun. Son oynayışta bakın birinci olacağız mı? Olamayacağız da. Ben sana demiştim ben demin. Ee, bunun birinci gibi olacak bir şey yok. Hakkında şeyler çekeceğim ben. Onu söz vermeyeyim. Hakkında neler sevmiyorum, neler seviyorum. Onun şeyini çekeceğim. Arkadaşlar daha çok sus like atmayı unutmayalım ve abone olmayı unutmayalım. Haydi görüşürüz.